Günaydın arkadaşlar. Bugün uyandığımda civcivimiz yaralı olarak gördüm civcivimizi. Arkasını parçalamış kedi kafesten. Pençesini uzatmış ve arkasını parçalamış hayvan, kanlar içindeydi. Evde ilaç vardı, onu sıktım. Hayvan yaralanma, yaralanmaları için, kanı durdurmak için. Onu sıktım. Üstüne de pamuk koyup yapıştırdım ama bilmiyorum artık, inşallah iyileşir. Hayvan çok korkmuş. Ve de zeytin onu kurtarmaya çalışmış herhalde. Zeytini de pençeleriyle zarar vermiş. Zeytin de burada korkudan saklanmış. Çıkaramıyorum zeytini. Buraya mı saklandın annem? Korkuyor musun sen? Korktun mu? Kedi seni parçaladı mı? Kediden korkulur mu Zeytin? Hadi gel. Gel, top atacağım sana. Bak topum burada, gel. Gel Zeytin. Gel. Gel oğlum. Kızım. Kızım hadi. Zeytin buradan saatlerdir çıkmıyor arkadaşlar. Çok korkmuş. Ne gördü bilmiyorum. Kedi yapamaz yani. Zeytine kedi baş gelemez ama bilmiyorum ne geldi. Şey mi geldi, sansar. Sansar da yapabilir aslında. Arkadaşlar yeni beyaz tavuk aldık buraya. Bu beyazlar bir alışamadılar gitti. Şu beyazları aldık. Ligorin. Ligorin herhalde adı. Şunlar bizim kendi köy tavuklarımız. Şükür ki başka birine zarar vermemiş. Diğer şeyler, civcivler iyi. Şu anda iyi gözüküyor. Tavşan yavrularımız gözükmüyor aslında. Onlara bir bakalım. Buradalar mı? Hmm, aşağıda. Aşağıya dördü de yatmışlar arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunlar da bir şeyden korkmuş ama. Evet işte hayvan olunca böyle zararlısı çok oluyor, zarar veren hayvanlara. Sürekli korumak gerekiyor. Başlarında durmak gerekiyor.